Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolvesville videosu ile daha beraberim. Bugün hızlı oyuna gireceğiz ama Fransız serverına hiçbir şey anlamadan kazanmaya çalışacağız. Bayrağı Fransız yaptım. Bakalım girelim. Odalar hızlı doluyor, güzel. Fransız serverda kalabalık. Oynayan çok Fransız var. Bayağı hızlı bir şekilde doldu oda. Şimdi bakalım ne gelecek. Umarım bizi zorlayacak bir rol gelmez. Diyecektim, Aura geldi. Aura bizi zorlayacaktır. Çünkü chat yapmamız gerekecek sürekli. Bir şeyler yazmamız gerekecek. Koruma rolleri falan gelseydi Aura'nın gözcünün kim olduğunu anladığımız zaman sadece onları korurduk. Şimdi hem kontrol edeceğiz hem de yazacağız. Burada da intihar olayları oluyor. Target olayları oluyor. Koruma intihar etti mesela. Şimdi ben 1'e bakacağım. 1 iyiymiş. Şöyle yazalım. Fransızlar genelde böyle kullanıyor sanırım. 1-2 el girdim. Bir temiz yazacağız. Bakalım kim ölecek. Kelle avcısını öldürdüler. Güzel. Yazalım. Bir ne yazdı bilmiyorum. Spam sanırım. Her odaya yazıyor. Alfa kurt intihar etti. İlginç. Güzel. 3 kurt kaldı. G-spec 6 ne demek bilmiyorum. G-spec. Neyse, başka bir şey de anlamıyorum. BM falan onları anlıyorum. 2-3 kelime en fazla. Ama tabii ki cümleyi tam olarak çeviremiyorum. Translate'de kullanmayacağım. Amacımız zaten bir şey anlamadan kazanmaya çalışmak. Bu yüzden yalnızca infolarımızla devam edeceğiz. Mesela bana ne yazdı bilmiyorum. Bunu çevirmem gerekecek ama çevirmeyeceğim. 2 fight less pair et y pay fight less empire. Bildiğin tekerleme gibi bir şey oldu bu. Ben okuyunca. Şimdi bakalım, hiçbir şey yazmayan sessizlere bakacağım genelde. Başka yapacak taktiğimiz yok çünkü. Mesela şu an 3'ü kontrol edeceğim. Aslında etmesem de olur. 8 hipnozlanmış ve öldü. Şimdi buradan 9'a bakacağım. 9 da iyiymiş. Tamam, iyileri bulmamız da iyi olur. Tüm iyileri bulursak en sona bırakabiliriz. Kontrol edilmemişleri.
1 ve 9 temiz. İkisi de iyi. İkisini beraber yazayım karışmasın. Bakalım şu an kim ölecek? Doktoru öldürdüler. Bu güzel olmadı. 1, 9, 10, 13 iyi. 2 de iyi. 3, 4, 5, 7, 12, 16 hakkında bir şey var mı? 3, 4, 5, 7, 12, 16 kaldı. Şöyle bir toplayayım hepsini. Biraz yönetmeye çalışayım. Bakalım şu anda kim ölecek? Bunlardan biri hipnozlanmışsa güzel olur yazdıklarımdan. Şu an beni öldürürseler gözcü kalırsa daha iyi olur. Silahşörün şu an açığa çıkıp bunlardan birini vurması lazım aslında. Şu an ne yazıyor bilmiyorum. 2 ve 10 diyor, bir şey diyor. Silahşörün aslında şu an açığa çıkıp birini vurması güzel olurdu. Neyse bakalım. Bekleyelim sadece. Şimdi ben 16'yı kontrol edeceğim. Veya 12'yi. Hapse alınmışım. Ha, 16'ymış. Okey. Aura here. 16 iyiymiş. 3, 4, 7, 12 kaldı. Güzel, yaptığı şey mantıklıydı. Bakalım, kimse ölmedi bu arada. Büyük ihtimal bana saldırmış olabilirler. 3, 4, 7, 12 kaldı. Tamamdır. 4, 7 kaldı. Ve de oyunu kazandık. 12 silahşörmüş. Anlamadan da kazandık aslında diyebilirim.
4 medium mu bilmiyorum. 7 de medium diyor, bir şeyler diyor. Neyse ikisini de asalım çünkü ikisi kaldı sadece kontrol edilmeyen. Belki med hipnozlu, belki ikisinden biri medium hipnozlu olan kurt. İkisi de olabilir ama sıkıntı yok. Her türlü oyunu kazanacağız zaten. 11 kelle avcısıydı. Soytarı falan da yok. İkisini de asarız. Fark etmez. 7'den başlayalım. Yazıları falan gene anlamıyorum. Ne yazdıklarını bilmiyorum. Şu an 16 4'ü hapse alıp vursa iyi olur. Eğer oyun bitmezse. 7 kurt olduğu halde oyun bitmezse diğer kurt 4'tür. Oyun biterse zaten diğer kurt 8'dir. Eğer mediumsa yalnızca 4 kalmıştır. Yavru kurtmuş ve yanında gözcüyü aldı. Ve 4 mediummuş. Tahmin ettiğimiz gibi hipnozlanan kurt şaman kurtmuş, 8 numaraymış. 2 kat XP'yi alalım. Bir şey anlamadan güzel kazandık. Aslında bunda hipnoterapistin intihar etmesinin de etkisi vardı veya alfa kurdun intihar etmesinin, ilk gün kelle avcısını öldürmelerinin, bunlar etkiliydi. Ama gene de kazandık. Chat'ten bir şey anlamadan kazandık. Bu da daha iyiydi. Diğer girmemi istediğiniz serverları yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.